Icardi Galatasaray formasını giyecek diyorduk ve günün sonunda giydi o formayı. Şu anda geldiğimiz noktada da aynı ifadeleri kullanabiliriz. Eğer Sergio Ramos'a Suudi Arabistan'dan ya da Avrupa'nın beş büyük liginden çok ciddi, çok yüksek meblağlı bir sözleşme teklifi gelmediği sürece bence süreç Ramos'un Florya'ya gelişine doğru ilerliyor. Yani her şey Galatasaray için bence olumlu şu anda. Ee, Suudi Arabistan konusunda Ramos'un çok ciddi çekinceleri var. Yani oraya çok sıcak bakmıyor. E, açıkçası Avrupa'nın beş büyük liginden de şimdi dürüst olmak gerekiyor. Galatasaray'ın verebileceği rakamları verecek otuz yedi yaşında bir futbolcu, evet ismini Ramos bile olsa bu paraları çok verecek bir kulüp ben görmüyorum. E, o yüzden de Suudi Arabistan'dan eğer çok ciddi Ramos'un aklını çelecek bir teklif gelmediği sürece bence Sergio Ramos günün sonunda Galatasaray formasını giyecek.
Aslında Sergio Ramos'un yanında konuşmamız gereken bir isim daha var bence. Çünkü Talisca. E, dün Beşiktaş'ın yaptığı açıklamada Sergio Ramos ve Talisca ile alakalı şartların uymaması nedeniyle e, bu transferden çekildiklerini ve artık ilgilenmediklerini söylemişti. Aslında biz Erden Timur'un açıklamasında Talisca'yı sorduğumuzda şu anlık yok ifadesi biraz bizi biraz e, sonlara doğru heyecanlandırabilecek bir ifadeydi.
Evet.
E, belki gün sonunda biz Talisca'yı konuşabiliyor olacağız. E, siz neler söylersiniz? Talisca'nın Galatasaray'a gelme ihtimali hala bulunuyor mu?
Yani açıkçası bizim futbol kamuoyunda biraz hücum oyuncusu obezitesi var transfer konusunda. Yani bir hücum oyuncusunun ismini duyduğumuz zaman e, kadro planlaması, işte yabancı sayısı, mühendislik falan hiç bakmadan direkt oyuncu gelsin diyoruz. Şimdi e, evet Talisca gelsin tabii ki, çok önemli bir futbolcu ama nereye gelecek? Kimin yerine gelecek? Galatasaray'ın kadro planlamasında da Talisca'ya artık yer var mı? Ekonomik yapısında yer var mı? Bunlara bakmamız gerekiyor. Galatasaray Hakim Ziyech transferiyle bence orada on numara transferi defterini kapattı. Hani bu, bu saatten sonra Talisca tarzında ya da Talisca'nın gelebilmesi için oradan bir oyuncunun gitmesi gerekiyor. Şunu söyleyeyim, Galatasaray'ın şu an çok konuşmuyoruz belki ama on dört yabancısı var. Takımdan gidebilecek tek yabancı kağıt üzerinde gözüken Midtsjø. E, Midtsjø'nün yerine de bir merkez oyuncusu alınacağını biliyoruz. Dolayısıyla şu anda Sergio Ramos'a bile Galatasaray'ın kadrosunda yer yok. Yani Ramos'un gelebilmesi için mutlaka bir yabancının daha gitmesi gerekiyor.
Nelson'un ayrılık iddiaları var.
Yani Nelson ya da e, Dubois'un ayrılacağı konuşuluyor. Dubois'un gitmesi durumunda da sağ bek rotasyonu nasıl halledilecek o biraz soru işareti. Yani dolayısıyla Galatasaray iki yabancısıyla kesin olarak yollarını ayıracak. Çünkü Ramos gelecek ya da bir stoper alınacak kesin. Artı bir sekiz numara alınacak. E Galatasaray'ın Talisca'ya kadrosunda ne mühendislik olarak bir yer var, ne yabancı kadrosunda bir yer var, ne ekonomik olarak bir yer var. O yüzden de Talisca iddiaları bence şu anda tamamen spekülasyondan ibaret. Bu saatten sonra e, Galatasaray'ın Talisca'ya bilgisi olamaz.
Peki Tete ile alakalı neler söylersiniz? Onun e, biz lisansını bekliyorduk. Artık taraftarlar sahada izlemek de istiyor onu.
Aynen.
E, Tete ile alakalı neler söylersiniz?
Yani tabii ki e, heyecan verici bir gelişme oldu Galatasaray için. Tete uzun süredir beklenen bir oyuncu Galatasaray adına. E, lisans süreci tamamlandı. Bir haftalık bir süreç vardı. Aslında bu prosedürdü, bu bekleniyordu. Oyuncuya FIFA'dan geçici bir lisans çıkarılacaktı. O geldi, belgeler geldi. Galatasaray'da kadroya aldı Tete'yi. E, tabii ki e, götürülüyor Molde'ye ama kadroda olur mu veya oynar mı onu bilemiyoruz şu anda. O Okan Hoca'nın tercihi. Zaten ilk on birde e, oynamasını beklemiyoruz ama oyunun ilerleyen bölümlerinde tabii ki fizik gücü iyi durumdaysa forma giyebilecek. E, çok önemli bir oyuncu Galatasaray için Tete. Onun gelişi e, Galatasaray'ın oyun içinde özellikle set hücumlarında birçok problemini çözebilir. E, çünkü Trabzonspor maçında, Olimpiya maçında, Kayseri maçında e, gördük ki Galatasaray sette zorlanıyor. Ve orada hem Ziyech'in gelişi, hem Tete'nin gelişi, Zaha'nın e, takıma eklenmesiyle orada hücumda gerçekten de çok heyecan verici, e, acayip bir ekip oluşacak gibime geliyor. Hatta ben geçen şu ifadeyi kullanmıştım. Galatasaray tarihinin en gösterişli kadrosu bence bu. Hani en iyi demiyorum.
Hı hı.
Çünkü o biraz görecedir. Onu biraz sahada görmemiz gerekiyor.
Kağıt üzerinde en azından.
Kağıt üzerinde e, bence en gösterişli kadro Galatasaray adına. Tabii ki bu kadronun e, oyun anlamında neler vereceği ben heyecanla bekliyorum. Tüm eklemeler geldikten sonra, sekiz numara transferi de geldikten sonra bence e, Galatasaray çok acayip bir seviyeye ulaşacakmış gibi gözüküyor.
sekiz numarayı konuşalım. sekiz numara demişken e, aslında takımdan ayrılan isimleri de konuşmak istiyordum ama zaten birilerinin gelmesi için birilerinin gitmesi de gerekiyor.
Aynen.
Bu noktada Yunus Akgün'den bahsedeceğiz ama öncesinde bir sekiz numaraya parantez açalım istiyorum.
Herhalde herkesin yolunu gözlediği oyuncu, o oyuncu. Yani hep sekiz numara diyoruz, ağız alışkanlığı. Ben de o ifadeyi kullanıyorum ama yani Galatasaray'ın alacağı oyuncu direkt sekiz numara olmayabilir. Yani altıyı da oynayabilen bir oyuncu arıyor oraya Galatasaray. İşte en başta Paredes'te görüşülmüştü. O profilden biz gözümüze canlandıralım. Yeri geldiğinde Torreira'nın yerini oynayabilecek. Yeri geldiğinde Torreira ile beraber oynayabilecek bir oyuncu arıyor Galatasaray. E, açıkçası şu anda listede çok fazla isim var. Ha, ama Galatasaray yönetiminin hani şu oyuncuyu getirecek diyebileceğimiz şu anda bir e, teması yok. En azından bizim bildiğimiz yok. Yani çok oyuncu var ama net öne çıkan bir isim şu an göremiyorum ben. Mutlaka Zaha transferinde olduğu gibi burada yönetim kamuoyundan gizli mutlaka bazı görüşmeler yapıyordur. Mesela Veratti ismi şu an biraz daha sanki sıcakmış gibi duruyor. Çünkü oyuncunun bir Suudi Arabistan'a gitmesini bekliyorduk. Ama orada bazı limitlere takıldı Veratti ve transferi şu an olmamış gibi gözüküyor. Galatasaray yeniden bir temas kurdu Veratti için. Hem Paris Saint-Germain'le hem oyuncunun menajeriyle. Manchester United'da da adı anılıyor Verratti'nin. Ee, orada Fred'in herhalde boşluğu için düşünülüyor açıkçası ama e, Galatasaray Veratti için net bir şekilde masada. Onu belirtmemiz gerekiyor. Tabii ki onun dışında yine ismi geçen birçok oyuncu var Galatasaray için. Thomas Partey'in ismi çok konuşuluyor ama ben mali açıdan çok kolay görmüyorum bu işi.
Ancak şöyle de bir gerçeğimiz var. Partey oradan ayrılmak istiyor. Mesela dün Arsenal'in maçında sağ bek oynadı Partey, Crystal Palace deplasmanında. Onun orada bazı rahatsızlıkları olduğunu biliyoruz ama işin ekonomik boyutu nasıl halledilecek çok kolay gelmiyor. Ama çok net şunu söyleyelim, Galatasaray yönetimi mutlaka ve mutlaka transfer bütçesinin çok büyük bir kısmını orası için ayırdı. Ve bu kadro kalitesine eşdeğer, belki de kalitenin de üstünde bir sekiz numara altı sekiz oynayan bir oyuncu transferi olacak.
Son olarak ayrılıklara da geçelim. Ee, bu Morutan'ın ayrılığını biliyoruz zaten. Ankara Gücü'ne e, transfer olmuştu. Yunus Akgün şu anda gündemde, onu da bekliyorduk. E, ama beklediğimizin üzerinde de bir aslında rakamla transferi gerçekleşebilir. Ben de size sorayım on milyon euronun detaylarını.
Evet, bir zorunlu şarta bağlı zorunlu satın alma opsiyonunu kiralama şu anda söz konusu. Leicester City ile bir anlaşma sağlandı. Şöyle bir ayrıntı vereyim. Leicester City'nin uçağı geçtiğimiz iki gün önce İstanbul'a geldi Yunus Akgün'ü almak için. Ancak e, Galatasaray teknik heyeti Okan Hoca transferine izin vermedi şu an. Çünkü o dönemde Tete'nin lisansı henüz çıkarılmamıştı. Durum belirsizdi ve Okan Hoca orada kadroda sağ kanatta ikinci bir oyuncusu olmadığı için e, Yunus Akgün'ün transferine izin vermedi ve Leicester'ın uçağı boş bir şekilde geri döndü İngiltere'ye. Ancak şu an anlaşmalar tamam. Leicester'ın Premier Lig'e tekrar yükselmesi durumunda on milyon euroluk zorunlu opsiyon devreye girecek. E, şu anda Leicester açık söylemek gerekirse Championship'in en ciddi takımı, en fa- büyük favorisi Premier Lig için. Yani büyük ihtimalle opsiyon devreye girecekmiş gibi duruyor. on milyon euro çok önemli bir rakam. Galatasaray on milyon euro Icardi'nin bonservisini aldı. Öyle düşünmemiz gerekiyor. Ee, Yunus Akgün de ayrılmak istiyor. Yani e, çok büyük umutlar vardı Yunus'la ilgili ama olmadı açıkçası. Yani e, burada yapamadı onu. E, ben her kesim için, yani Yunus Akgün için de Galatasaray için de bu ayrılığın hayırlı olacağını düşünüyorum. Büyük ihtimalle Molde ilk maçından ya da rövanşından sonra Yunus Akgün'ün transferi kesinleşecek.